Evet, burada dıştan çizeceğimiz bir şeyleri hani daha bariz görünüyor gibi. Çünkü altmış derece burada.
Yükseklik çizelim.
Evet, altmış derece içeride verilmiş çünkü. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela altmış dereceyi nasıl kullanırsınız? Ya şöyle bir dik, bakın ya şöyle bir dik çizeceksiniz.
Yükseklik çizelim.
Buraya otuz diyeceksiniz. Ama bunu yaparsak işler birazcık daha karışır. Neden? İşte e, burası x bölü iki olur falan. on iki eksi x bölü iki demeniz lazım. Şurada Pisagor yaparken zorlanırsınız. Onun yerine daha kısa bir yol seçecek olursak şuradan bir yükseklik indirilir arkadaşlar. Neden bunu yapıyorum? Çünkü bunu yaparsam direkt altmışın karşısı bakın. on ikinin yani hipotenüsün yarısının kök üç katı olacak. Bakın burasını direkt altı kök üç olarak bulduk. E burası altı kök üç ise A B'de dört kök yedi ise şurayı bulabilirim. Ve şöyle de bir şey biliyorum. Buranın tamamı da ne olmalı? altı olmalı arkadaşlar. Çünkü otuzun karşısı. Her ne kadar otuz derece gibi görünmese de şuradaki açımız otuz derecedir. Çünkü bu altmış derece verilmiş. otuzun karşısı da hipotenüsün yarısıdır arkadaşlar. Evet, şurada küçük bir Pisagor yapalım. Şu parçayı bulalım ve altıdan çıkarttığımızda x'e ulaşacağız. Evet, altı kök üçün karesi. Hatta buraya da y diyeyim. altı kök üçün karesi artı y kare eşittir dört kök yedinin karesi. Evet, otuz altı çarpı üç ne yapar? yüz sekiz mi? otuz altı üç.
sekiz.
Evet, yüz sekiz. Artı y kare eşittir. Ee, on altı çarpı yedi ne yapar arkadaşlar? on altı çarpı yedi. on.
seksen dört.
Hı?
altı çarpı. Bir dakika, yanlış oldu.
altı kere yedi kırk iki, yetmiş daha yüz on iki.
yüz on iki mi?
yüz on iki de bu yaptı. Yani y kare dört oldu arkadaşlar. Buradan y'nin iki olduğunu anlıyoruz. Y iki ise ne yapacağız? altıdan iki çıkartarak x'in de dört olduğunu bulacağız. Evet, bir diğer açısına göre özel dik üçgenimiz kırk beş kırk beş doksan üçgeni bahsetmiştik. A ise A ise hipotenüsü A kök iki olacaktır arkadaşlar. Evet, doksan verilmiş, kırk beş verilmiş arkadaşlar. Üçüncü açımızda kırk beş olmak zorunda tabii ki. Yani burada ikizkenar bir dik üçgenimiz var. Neyin kök iki katı dörttür arkadaşlar? iki kök ikinin. Yani x iki kök ikidir. Kök iki ile çarpılınca dört olması lazım. Böyle bir sayı arıyoruz x için. Evet, burada da yine Bakın ne yapmış? kırk beş derece demiş buraya. Burası da doksan. O zaman burası da kırk beştir. Burası kırk beş ise burası da kırk beştir diye böyle gittik. Evet. E D'nin kök iki katı. Arkadaşlar bunu kök iki ile çarparsanız ne olur? üç çarpı iki olur. Bölü iki ile sadece. Yani burası üçmüş. Tabi bu arada şurası da ikizkenar olduğu için üç kök iki bölü iki. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi burası dört ise burası da dörttür. Bakın tamamına bakıyorum. dört, dört. O zaman bunun hipotenüsü ne olacak? dört kök iki olacak değil mi? dört kök ikiden çıkartıyorum üç kök iki bölü ikiyi. Payda eşitlersek arkadaşlar iki ile çarptık. sekiz kök ikiden üç kök iki çıkarsa beş kök iki kalır. Bölü iki ortak paydamızda. Yani bizim x dediğimiz değer beş kök iki bölü iki olacaktır. Evet, kendimiz çizeceğiz yine burada arkadaşlar. Burada bir kırk beş derece vermiş. Hemen şuradan dik indirirsek ne olur? İkizkenar bir dik üçgen elde etmiş oluruz. Evet, burası yedi kök iki olduğuna göre demek ki dik kenarlarımız yediye yediymiş. otuz birden yedi çıkarsa arkadaşlar yirmi dört kalacaktır. Ve burada da kenarına göre özel bir üçgen çıkıyor. Bakın bu sefer yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni oluyor. Evet, şimdi kırk beş var, yetmiş beş var arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Hani on beş yetmiş beş özel üçgenimiz var dedik de e, burada onunla çok alakalı diyemeyeceğim. Çünkü yetmiş beş derece biraz daha çizmişler burada. E, şöyle bir dik indirsek şuradan. Ne olur sizce? Bakın burası kırk beş, doksan ise şuradan da bir kırk beş almış olurum, değil mi? E buraya kaç kalır? otuz kalır. Buraya otuz kalırsa burası altmış olur. Çünkü bu bir otuz, altmış, doksan üçgeni olmak zorunda. Burası doksan olduğuna göre. Evet, şimdi başlayalım yazmaya. doksanın karşısı altı kök üç ise arkadaşlar, altmışın karşısı bunun yarısının kök üç katı olmalı. Dolayısıyla şunları sadeleştirdim. üç çarpı üçten dokuz olmalı arkadaşlar burası. Bakın burası dokuz ise burada da bir kırk beş, kırk beş, doksan ikizkenar dik üçgen var. Burası da dokuz. dokuz, dokuz ise dokuz kök iki olur. X uzunluğumuz.
Oranın kırk beş olduğunu
Efendim?
niye
Alamıyorum.
kırk beş dedik yani kırk beş olduğunu nereden biliyoruz?
kırk beş kırk beşi nereden mi biliyoruz? kırk beş zaten verilmiş.
Ha şu B, B açısının kırk beşi.
Ben buradan doksan indirdim. İşte ben buradan doksan indirdim ya. doksan ise kırk beş ise e buna da kırk beş kalacak.
Ha, tamam.
yüz seksen olması için. yetmiş beşin kırk beşini buraya ayırmış olduk yani. Evet, on beş yetmiş beşi de vermiş burada ama neyse bir bakarız olmadı. Ee, yine arkadaşlar bakın yüz otuz beş dereceyi gördüğümüzde biz burada bir kırk beş olduğu kanısına varmalıyız. Bunu da kullanmak için şöyle bir dik indiririm. Bakın burası kırk beş, doksan ise burası da kırk beştir. sekiz kök iki ise hipotenüsümüz sekiz sekizdir.
sekizdir.
E burası da ne oldu? Bakın on beş oldu. sekiz, on beş, on yediyi patlatıp geçiyoruz arkadaşlar. Evet, on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni geçeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde artık özellik olarak bunu verelim. Diğerini kullandırmazlar zaten size de. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde arkadaşlar hipotenüse ait yükseklik. Bakın şu özellikten bahsediyorum. Hipotenüse ait yükseklik hipotenüsün dörtte biridir arkadaşlar. Yani hipotenüs dört H ise bu yükseklik H oluyor. Tamam. Yani burada bir, bir, bazı böyle köklü falan şeyler, kenar uzunlukları vermiş. Bunlar otuz altmış doksan üçgeniyle elde edilen değerler arkadaşlar. Yani bilmeden de aslında yapabilirsiniz onları. Ezberlemenize gerek yok. Şimdi ama şunu bilin. Yani pratik olarak bilmenizi istiyorum sadece. Yükseklik bakın iki ise demek ki burası ikinin dört katı sekizmiş. İşte alanını bulabilirsiniz buradan. Ne bileyim farklı neyi sormuş bize. B C kaçtır demiş. sekizdir. A C ve A B uzunluklarını bulmuş. A C ve A B'yi zaten bakın dikten dik indirdik arkadaşlar. İsterseniz Öklit'le de bulabilirsiniz bunları. Yani ama çok derinlemesine buna girmek istemiyorum. Bir diğer özel üçgenimiz arkadaşlar on beş, şey, yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk var. Buna hiç girmiyorum. Bu da on beş yetmiş beş gibi özelliklere sahip. Ama karşılaşacağınız tarzda şeyler değil arkadaşlar. O yüzden
Hocam buçuklu verir mi bize sorularda?
vermez. Vermez. Pek vermez. Evet, Öklit bağıntılarından hemen bahsedelim. Zaten biliyorsunuz bunları.
Ee, hazırlıkta da şey ettiydik sizlerle. Evet, Öklit bağıntılarından arkadaşlar en sık kullandığımız, en iyi bilmemiz gereken, bir kere bu bağıntıları kullanmamız için ne olmalı? Dikten dik indirilmiş olmalı. Yani şu iki diki görmeniz lazım arkadaşlar. Bunları kullanabilmek için. İki diki gördükten sonra yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani h kare kare p çarpı k'dir. Birincisi. İkincisi dik kenarlardan biri, bakın c kare bundan taraf, bu kenardan taraftaki parça çarpı tabanın tamamıdır. Yani p çarpı a. Aynısını b için de düşünebilirsiniz. B'nin karesi B'den taraftaki parça çarpı tamamı. K çarpı A. Ve az önce sorunun birinde kullanmıştık arkadaşlar. Alanla ilgili bir özellik aslında bu demiştik. Ee, bu üçgenin alanını iki türlü bulabiliriz. Ya bu taban çarpı bu yükseklik bölü iki ile ya da bu taban çarpı bu yükseklik bölü iki ile. Yani bölü ikileri sadeleştirirseniz kısacası A çarpı H B çarpı C'ye eşittir gibi bir eşitlik elde ediyoruz arkadaşlar. Öklit bağıntılarımız bunlar. Öklit bağıntılarımızı her tarz soruda kullanabiliriz. Evet, x kare arkadaşlar, bakın yüksekliğin karesi on altı çarpı dokuza eşit. Her iki tarafın karekökünü alırsak, tabii çarpım durumunda ayrı ayrı köklerini alabiliriz. Yani buradan dört çarpı üç gelecektir. İsterseniz çarpın sonra karekökünü alın. Fark etmez benim için. Evet, on iki olduğunu x'in söyleyebilirsiniz. Burada da yine e, üç ve altı verilmiş. Aslında özel üçgenlerimizden bir tanesidir bu, değil mi? Şurası otuz, burası da altmış olması gerekir.
üç dört
üçe altı verilmiş arkadaşlar bakın. Hipotenüsün yarısına eşitse dik kenarlardan biri. Bu bir otuz altmış doksan üçgenidir. Tabi biz buradan da yararlanarak yapabilirsiniz ama Öklit'le yapalım. Ne demiştik? Bakın altının karesi, evet, dikten dik indirilmiş.
dikten dik.
altının karesi üç çarpı tamamına üç artı x eşit. otuz altı eşittir üç çarpı üç artı x diyorum. Her iki tarafı üçe böldüm. on iki. üç artı x on ikiymiş. Demek ki x dokuzmuş diyebiliriz arkadaşlar.